Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü durağımız Cazılar Deresi. Şimdi sizinle birlikte Cazılar Deresi'ne doğru yola çıkıyoruz.
İzlemede kalın.
Sizinle siz...
Evet arkadaşlar, Cazılar Deresi'ne şu anda geldik. Ee, burası bir alabalık tesisi. Ee, burası hakkındaki bilgileri Tayyip arkadaşım anlatacak şimdi.
Arkadaşlar benim de anlatacağım çok bir bilgim yok. Cazılar Deresi e, Özdil Mahallesi'ne bağlı bir balık tesisi. Özdil Mahallesi'nde bulunan diyeyim daha doğru olur. Özdil önceden bir belediyeydi. Büyükşehir olduktan sonra belediyeden çıktı, Yomra ilçesine bağlı bir mahalle haline geldi. Burası da bu görmüş olduğunuz tesis de sahile on yedi on sekiz kilometre uzaklıkta. Çok da uzak bir yer değil. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Biz sizin için önceden geldik.
Ayrı
Bir video çektik. Ee, şöyle diyeyim, pandemiden dolayı malum Trabzon riskli bölgeler arasında kafe, restoran falan bunlar açılmadı. O yüzden şu an yok. Buranın paket servisi de yok. Paket servisi biraz uzak olduğu için paket servisi açılmadı. Ahmet abiden rica edeceğiz. Bize mekanı tanıtacak, gezdirecek. Anlatacaklarım bu kadar. Şimdi videoyu kapatıyorum.
daha ayrıntılı bilgileri de içeride Ahmet abi bize verecek.
Daha ayrıntılı.
Şimdi geçelim içeriye. Bakalım neler var neler yok, size de gösterelim.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Ahmet abi, öncelikle bizi mekanda ağırladığın için sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abisi, ne demek.
Abi seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin, kaç yaşındasın?
İsmim Ahmet Şahin, kırk iki yaşındayım.
kırk iki yaşındasın.
Evet, kırk iki.
Göstermiyorsun abi maşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi bakıyorsun kendine.
Biraz da burada balık fazla <laughs> balık balık yeriz de o yüzden biraz da genç, e, inşallah abisi işte bir şeyler yapıyoruz burada.
<laughs> Aynen, mekan mekan gençleştiriyor seni. Kaç yılında faaliyet göstermeye başladı burası abi?
Bin, e, e, bin dokuz yüz doksan yılında kuruldu burası.
bin dokuz yüz doksan yılından beri faaliyette.
doksan yılında ufak diye dışarı balık satıyorduk biz.
Evet.
Canlı balık lokantalar falan satıyorduk. Ufak bir yer yaptık burada, restoran yaptık. Ufak bir barakan vardı, ufak bir mutfak yaptık. Öyle gelen müşterilere sunum yaptık. Sade balık kızarttık. Soslu balık burada müşteriye sunduk. Öyle yavaştan ufaktan ufak tabii ufak bir işletmeden böyle büyük bir tesise başladık.
Küçük bir işletmeden Allah daha da büyütmeyi nasip etsin abi.
İşte amin amin. İnşallah daha da iyi olacak. Eski evler var yukarıda. Tarihi köy evleri var. Orada da böyle çay bahçesi olsun, kafe olsun. Eski evler var. Onlara bir e, e, tamir, onarım yapacağız. Orada bir yürüyüş yolu.
Ee, şöyle diyeyim abi. Bu dereye bunu, bu tesisi böyle büyütmek.
Bu derenin ismi abisi. Burada eskiden bir vadiydi burası. Millet tikenlikten girerdi buraya. Burada eskiden bir değirmen vardı. Burada derdiler oraya gitmeyin. Cin falan var, peri var orada böyle. Hatta ateş yakar oynardılar burada yani. O derecede yani bizi <laughs> korkardık buraya. Böyle gör, eskiden tabi söylendi. Bu tabi yüz sene önce şey. O zaman lamba falan, ışık falan yok.
Aynen.
Derdiler burada cin var, işte peri var. Oraya gitmeyin işte, oraya işte cadıdır falan. İşte cadıya cazı diyoruz biz tabii ki. Öyle ismi kaldı tabi, he, ismi kaldı Cazılar Deresi.
Ondan dolayı cazılar kaldı yani.
Cadıya cazı diyoruz bizim bu köyde.
Ha, bu figüranları böyle koymak yani oradan mı aklına geldi?
Şöyle. Burada tabi bu e, ismi Cazılar Deresi oldu dedik ya böyle bir e, cadı falan işte alalım birkaç tane. Adım böyle değişik bir tesisin etrafına koyduk bunları. Ondan sonra bu antika düzeni bir bölüm yaptık.
Aynen, çok güzel olmuş abi.
Antika bölüm ya gelen giden müşteri resim çekiliyor. Biz de dedik böyle bu sefer hastalık bulaştı bana. iki yüz elli üç yüz milyara belki antika aldım ben. Hala da yani o hastalık ben de devam abi, geçen günü aldım otuz milyara yine antika aldım.
Maşallah abi. Maşallah abi ya.
Hani şimdi kafam rahat yalnız, para mara yok, antikaya verdim. <laughs>
<laughs> Ee, peki şöyle sorayım abi. İleriye dönük bu mekanı daha büyütmeyi düşünüyor musun?
Şimdi büyütme olayı daha yok da sadece görsellik olarak bir şeyler yapacağım. Ufak kamelya, ağaç evler yapacağım. Ee, köprü yapacağım mesela. Eski tarihi köyler var. Orada ufak tefek şeyim. Fazla büyütme olayı yaptığın zaman doğanın özelliği bozulur. Zaten bina büyük. Burası, burasını da yoğunluk üzerine yaptık.
Aynen. Hmm.
Yani mecbur pazar günleri çok yoğunluk olduğu için binayı mecbur büyütmek zorunda kaldık.
Ve şunu belirteyim abi, betonlaşmadan kaçmışsın. Bu çok hoşumuza gitti abi.
Tabi tabi en güzeli tabi. Zaten burası zaten binanın e, üç parça halinde. Yani bir bütünlük yok burada zaten. Böyle bölüm bölüm ekleme ekleme yaptık burayı. Çoğunlukla ahşap üzeri, beton da var, ray demirleri var.
Aynen. Çok güzel olmuş abi.
Daha da şimdi böyle çevre düzeni falan işler yapacağız. İşte bize yeter yani. Fazla da böyle büyütmeye gerek yok da.
Aynen öyle abi. Belli bir kitlen zaten var.
Tabi tabi.
Yani sayfanda da beğenerek takip ediyoruz seni.
Allah razı olsun işte.
Instagram sayfasını da buraya etiketliyorum. Buradan takip edebilirsiniz.
Teşekkür
Mutlaka gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Ahmet abinin bir çayını için, bir yemeğini yiyin. Menünüzde ne var abi?
Teşekkür ederim. Benim de abi e, köfte var, sac kavurma var, sade balık var, soslu balık var. Yani buranın meşhur soslu balığı.
Hmm. Soslu balık, evet.
Aynen yani burada ta, tabi tabi soslu balık daha meşhur olur.
Buraya geldim mi soslu balığı yiyeceksin yani. Tamamdır abim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kralım.
Şimdi şimdi Ahmet abiyle beraber balıkları yemlerken Ahmet abi bize gösterecek.
Az sonra balıkları yemleyecek, sıkıntı yok.
Acı olmuş onlar da.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Sağa mı sola mı? Bir kapı bir şey aç da gireyim.
Sen Tayyip arkadaşım. Ya da git çekerken git şimdi.
Biraz soğuk ya, yapalım mı? Nar oldu kebap.
Ahmet abi elin çok bolmuş ya.
Nasıl?
Elim bol diyorum, iyi yem veriyorsun.
Aynen aynen. Yem saati gelmiş, yediriyoruz bunları. Ah, nar oldu kebap. Kuzu bunlar, kuzu.
Maşallah maşallah.
Bunlar bir senede geliyor bu hale. Ufak halden bir senede bu hale geliyor. Biraz daha büyüyecek tabii adamım. Biraz daha ufak porsiyonu ama büyükleri seçiyoruz böyle.
Küçükler biraz daha bekliyor yani.
Aynen, aynen öyle. Şimdi havuza çakalım. Bunlar uçan balık.
<laughs> Trabzon usulü değil mi?
Aynen öyle. Laz usulü, Trabzon usulü. <laughs> Yema da yanında yat. Oh.
Maşallah maşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar, mekan bu. Saray saray.
Evet arkadaşlar, Cazılar Gezi, Cazılar Deresi gezimizin de
Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Kendileri müsait yerde indiler.
ya bunun için beni mi kestin?
Evet.
Neyse buraları kullanacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, Cazılar Deresi gezimizin de bu sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya gelip buranın sosu balığını denemeyi kesinlikle unutmayın. Çok şey kaybedersiniz. Bir sonraki hafta başka yerlerde e, gene birlikte olacağız.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın.
Hoşça kalın.
Büyüyebilmemiz için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Kaptan ben iniyorum.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, Cazılar Deresi.
Biz kimseyi indirmedik. Herkes müsait. Yok. Nasıldı o? Dur. Sen, sen de.
Boş yapmayalım, evet. Kaptan ben değil miyim kardeşim?
Tamam.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Giden biz gideni değil, giden bizi kaybetmiştir kardeş. Dıt dıt. Korna yok, yapamadım.
Kaptan müsait yerde indir beni.
Tamam, sağda tükürürüm seni.
<laughs> Kaptan sağda tükür beni. <laughs>
<laughs>